Caner! Caner!
Hı.
Hadi kardeş alalım şu win'i ya. Allah Allah. Millet video bekliyor.
Düzgün oynamıyorsun ki.
2109 tane abonem var benim bak benden video bekleyen.
Düzgün oynasan kardeş alacağız oyunu da.
Ben mi düzgün oynamıyorum?
He,
Bu arada büyük evi çok kalabalık. Adam mı lan o? Oğlum aslanına yine adam zannettim ya.
nasıl olmaz ki böyle ya.
Hadi rushlayalım.
Sol tarafta baygın var. Başlayabiliriz.
Hadi.
Ya, silahım da yok. Neyse.
Dur şu yeleği alayım da lazım olur. Şimdi adamlar vururlarsa beni yelek bile getirmemişsin demesinler. Caner bekle, onu bombayla alıyorum.
Üste de dikkat et. Üstte de adam var.
Tamam. Oraya 2 oldu bu arada, dikkat et. 3 oldu. 2 baygın. Oraya oynamalısın. Güzel. Devam ki.
Dur bekle.
Ben beklerim de izleyiciler beklemez Caner. Caner adam geliyor kapıdan.
Hangi kapı?
Oğlum sen bomba çekersin de ölmez mi sanıyorsun? Anlamadım ki yani. Oğlum ölmedin mi lan? O zaman UMP'yi bırakıp M4 alma vakti gelmiştir.
Kanki önümde 3-4 kişi var.
3-4 kişi mi? Severiz. Ön binada, balkonda biri uçtu. Uçmadı. Solumuzda bir portal açılmış bu arada.
O gemi önemli değil de.
Ya abi buraya rushlayınca hep bu binadan ölüyorum var ya. Buraya rushlamaya kanka bir daha ya. Hep o binadan ölüyorum ya. Hadi öl de gel hadi.
Kanki benimle beraber 3-4 kişi düşüyor ha. Gemiye mi çıkıyorsun?
Yok çıkamam. Gördüm lan. Biri şu çatıya indi. Ona dikkat et.
Marked a location.
Baygını var. Oynayacağım.
Burayı mı aldın?
Hı hı. İki kişi miydi?
Biri baygındı.
Aynen.
Arkadaşı şeyde. Ulan bana bakıyor lan.
Neydi?
Liste indi arkadaş. Kanka bunu hemen alalım da adamı şey yapmaz, kaldırmaz.
Arkada da çatışıyorlar.
Boş ver aga, gel misteğine gel. Atla halıya baba.
Açılmıyor lan. Hı.
Birazcık geç açılıyor. Bu bence yönelmiştir kaldırmaya.
Çatıda.
Hangi çatı, beyaz mı?
Marked a location.
Şunun balkonunda.
Marked a location.
Çatısında değil de. Çatının bu tarafını inebilirsen gömüşürüz.
Tamam.
Bak bak gördün mü?
Gördüm. O da bizi gördü. İki kişiler. Can basıyorum. Girsene.
Buradan mı?
Evet, sana doğru geldi zaten. Senin altında bir yerde.
Help!
Abi tek attı yine ya. Uf.
Oğlum bunlar yine iki kişi lan.
Dedim ya oğlum iki kişi zaten. Sen de dedin ya benim altı.
Şey, botu vurunca şey zannettim ya.
Ha, iyi.
Gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Tut arkadaşını.
Bitirmedin mi lan onu?
Yok. Bunun için bitirmedim işte.
Var.
Caner var ya, bir loot var. Dillere destan. 6x de var bak.
Aha. Arkadan kaldıramıyor musun?
Kanka ben arkadan sevmiyorum ya.
Hı. O nasıldı?
Öldüm.
I'm recalling a teammate.
Öldüm bak kanka. Bak bak şimdi öldüm. Öldüm. Ölmedim lan, Allah Allah.
Thanks.
Droplara iniyorum ben.
He olur. Dropları kimse almadı.
Adam mı var dropta? Yok ağaçmış.
Bu oğlum ağacı nasıl adam zannettim ben.
Ağacın altı gözüküyor kahverengi şekilde.
Adam indi. Pardon Caner'miş.
Oo. Bot diye buna dedim.
M4 götü var bir önceki lootta.
M24 var burada. AVM şey AWP
AWP var, M24 bırakıyorsun.
ben de yok yok. AMR'im.
AMR mi aldın sen önceki dropta?
He.
Kanka birini tabancayla öldürsek sevinirim. Bu arada bana ölmezsin.
Ben alan ölmezsem.
Daha bu alan öldürmez. Bir markete uğrayalım.
Ben şu gideyim de adamlar tutayım ya.
Mantıklı. Marketten bir şey alacaksan para vereyim.
Adamlar lootlayayım da ona göre ya. Şey yapabilirsen yeni uzatılmış hızlı çekim alabilirsen bana ondan al.
Alamam. Alan geldi. Şu markete doğru gidersek alan verirse oradan alırız.
Bence şuradaki evde kalacaktık. Oraya çıkarsak kesin sağımızdan solumuzdan yiyeceğiz.
O evde kalırsak da alanı vermezse evde oradan nasıl çıkacağız? Buradan inmek kolay her iki tarafa da. Aşırı kasıyor Caner, haberin olsun. Nasıl yani?
Oğlum nasıl alıyorsun ya? Bu kadar balık olmaz ya.
Lan adama AMR vurdum düşmedi balık diyor. Ulan benim AMR bozuk ya Caner. Bak bu da düşmedi.
Aynısı bana olunca sıkıntı yok, vuramadın. Bana olunca.
Ya abi ama olmaz ki bu ya. Vallahi olmaz bu, haksızlık. Çok güzel vurdum adamların. Üçüne de çok güzel vurdum. Neyse alanı bize verdi. Tamam, affettim.
Ben başka ekip aldım bak şurada adam var.
Marked a location.
Tamam.
Ben başka ekip aldım.
Tamam tamam.
Oradan sollanma da sen.
Buradan sollanacağım adamlar. İki kişiler şuradalar, eğimdeler.
Marked a location.
Taştan mı işaretledin?
Eğiminde, taşın arkasındaki eğimde. Belki taşa geçer biraz sonra, bilemem.
Adamlar yukarı çıkıyor bak. Şuraya çıkıyorlar adamlar.
Marked a location.
Çıktılar. Abi bak bu AMR performansına.
Çıkamadılar lan. Nasıl çıktılar?
Caner adam şu... Ah, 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 ah.
Marked a location.
Şuna bu şey at.
Marked a location.
Molotof at.
Tamam aldım onu, aldım onu.
Molotofun yok mu oğlum?
Kaçmasın diye şey yaptım ya. Bu arada kaçtı mı bu? Ağaca mı geçti?
Arkamdan geliyorlar, arkamdan geliyorlar.
Kesiyorum seni. İnşallah benim de arkamdan gelmezler. Bu adamın arkadaşı nerede acaba?
Üçü de burada, üçü de burada.
Tamam. Çok güzel. Adam alan adamlarda. Tamam. O bende, o bende, şey yapma.
Help!
Bura, bura, bura. Tek bura kaldı.
Benim yaptığın var ya, adamlık değil ha.
Tek bura kaldı.
Adam 1 ve 2 atmış. Üçüncü adam gelip bitiriyor ya. Ben bir şey diyecektim, lafım kesildi ya. Bu AMR performansına yeni gelen AMR'yi vermezse bu oyun artık ben daha bir şey demiyorum.
Aldın mı birini?
Aldım.
Tamam çık hadi. <laughs>
<laughs>